Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kaşarlı patates tarifini paylaşmak istiyorum. İsterseniz kahvaltılarınızda, isterseniz sahurda çok kolay hazırlayabileceğiniz nefis bir tarif. dört tane rendelenmiş patates, bir tane yumurta, tuzunu ekliyorum. İyice karıştıralım. Ben tost makinesinde pişiriyorum. İsterseniz tavada da yapabilirsiniz. Tost makinesinin üzerine bir tane yağlı kağıt alıyorum. Patateslerin yarısını yağlı kağıt üzerine alalım. Bir kaşıkla veya elinizle bastırarak düzeltin. Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. yüz gram kadar kaşar peyniri kullandım. Kalan patatesleri tekrar üzerine aldım. Üzerine bastırarak elimle şekil veriyorum. Şu anda tost makinesi açık değil. Yağlı kağıdı üzerine kapattım. Tost makinemin son ayarında altı üstü kızarana kadar pişirdim. Her iki tarafı da iyice kızardı. Yağlı kağıttan çıkartıyorum. Tabağa alalım. Dilimleyip sıcak sıcak servis edelim. Kaşarlı patates tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.